Günaydın, kanalıma hoş geldiniz kızlar. Bugün şöyle bir vlog başlatalım dedim yahu. Bir tane videoma bir mesaj gelmiş. Tatlı bir başlangıç olmuş. Devamı umarım gelir demiş. Benim gaza gelme sürem hemen sabah kalkıp gece 3'te bu mesajı gördükten sonra hemen giyindim, kuşandım, vlog başlattım. Bugün önce bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra odam dağınık. Orayı toparlayalım. Ondan sonra da yapılacaklar listesini oluşturalım ve bir an önce bugün önemli işlerim var. Danışmanlık vermeyeceğim bugün ama o sırada işlerimi halledelim. Kahvaltıyı hazırlarken de böyle işte neler yapacağız bugün daha detaylı bir inelim. Onlar hem aklımda böyle bir hazır olur. Hadi mutfağa gidelim. Bir dakika olmuş bile. Önce kendime şöyle kocaman bir bardak soğuk su yapmak istiyorum. Kahvaltı yapmadan bir bardak su içmek. Ve tabii ki de bu yaz kış soğuk olmak zorunda. Likit klorofil katıyorum. Saça, cilde o kadar çok güzel etkileri var ki ben bunu uzun süredir kullanıyorum. Asla böyle gözüktüğüne bakmayın. Şöyle yapayım hatta. Asla böyle gözüktüğüne bakmayın. Hiçbir tadı yok. Kesinlikle hiçbir tadı yok. Saç uzamasına. Aa, gerçekten benim bu arada saçım uzamıştı. Bundan kaynaklı mı acaba? Saç uzamasına, sağlıklı tırnak uzamasına, ciltteki lekelerin açılmasına, metabolizmanın hızlanmasına vesaire bir sürü gerçekten etkileri var. Emziren anneler, gebe anneler kullanmasın ama onlarca kullanılabilir. 1980'lerin mutfağıyla bir vlog çekme challenge. Kahvaltıda milföy yemeyi düşünüyoruz. Şöyle bir detaya atlamışız. Babamla birlikte kalıyoruz. Annem çalışıyor ve ben sağlıklı beslenmek istiyorum. Babamla da kahvaltı. Aile evinde YouTube zor. Evet, babam sağlıksız beslenmek istiyor. Ben sağlıklı beslenmek istiyorum ve ortada buluşamadım. Şöyle şöyle çıkartıp buzdolabına yapacağım. Hemen ısınsın. Evde ekmek yokmuş bu arada ya. Neyse artık bir şey yok, hemen bunları hazırlayacağım. Şöyle. Ben de böyle yaptım. Keşke ilk attığımda hemen bunlara baksaydım. Evet, mikrodalgaya attım milföyleri. Şöyle peynirler vardı. Onları da ezeceğim. Milföylerin içine şöyle peynir hazırlıyorum. Peynirlerimi bu şekilde çatalla minik minik ezdim. Şimdi bunlar erimiş. İstediğim kıvama geldiler. Hemen bunların içini dolduracağım. O sırada da şöyle hatta kenarına alayım. Pişmeye bile başlamış neredeyse kız. Hii, Allah. Heh, tamam. Ana bak ne çıkmış. Bunları alacağım. Diğerlerini koyacağım. Hemen onlar olurken bunları da babam pişirecek.
Ellerini koyuyorum. Airfryer'de yapacağım için üzerine yumurta sarısı sürmeme gerek kalmıyor. Çünkü çok güzel kızarıyor zaten. Şöyle çatalla minik minik kenarından ezeceğim. Kapanması için. Evet, şimdi bunları airfryer'e yerleştirdik. Pişmesini bekleyeceğiz. Airfryer'den <laughs> fırın tepsisine hemen geçiş yaptık. Daha fazla yaptım. Aslında az yapsaydım airfryer'de yetecekti ama daha fazla yaptım. Çünkü öğlen vesaire babam da ben işlerimle uğraşırken bunları yer diye düşündüm. İnternette görmüştüm. Pide şeklinde yaptım. Önce bardakla genişlettim milföy hamurunu. Ondan sonra peynir, biber koydum. Evde ne varsa bunu da aynı şekilde yaptım. Bu şekilde şimdi fırına gidiyor bu da. Evet kızlar. Airfryer'deki milföyler oldu. Şimdi bunları temiz bir tabağa alıyorum. Yumurtalar da haşlandı neredeyse. Uy, çok sıcak. Yanacağım. Fırındakiler de olsun. Yiyelim. Evet, şu şekilde. Kahvaltılıkları bu şekilde hazırladım. Acelemiz olduğu için milföylerin şu an airfryer'de pişenlerini sadece aldık. Diğerleri hala fırında. Çayımızı da aldık. Yaprak dökümü eşliğinde babamla kahvaltıyı yapacağız. Evet, babam <laughs> köşeye oturdu.
Evet.
Köşeye oturmayınca oturamıyor. Evet, kahvaltıyı beğendiniz mi Ercan Bey? Tam köy kahvaltısı.
Evet, çok beğendim. Şimdi beni kim tutar bilmiyorum artık.
Babam diyetteydi. Ben sabah tartıldım, 60.9 olmuşum.
Evet, ben tartılmadım da şimdi bunu yiyeyim tartılırım.
Birkaç gün. Niye yemek yedikten?
<laughs>
Babamın öyle bir huyu var. Yemek yedikten sonra tartılıyor. Diyor ki 2 kilo yesem diyor.
Bakın.
Hep böyle kafada eksi 2, eksi 2 olarak gidiyor. Hadi neyse biz yemeğimizi yiyelim. Yok yok diye.
Vay vay vay. Gel de yeme, gel de yeme. Bunun suçu da sensin suçlusu.
Tamam.
Bu kadar güzel yaparsan beni de durduramazsın.
Kızlar kahvaltımızı yaptık. Ben şimdi mutfağı toparlayacağım. Almış başını gidiyor. Babam camiye gitti. O gelene kadar ben de buraları toparlayayım, namazımı kılayım. Sonra bir evi toparlayacağız sizinle birlikte. Yoruldum kız. Ay nefes nefese kaldım. Tam bulaşıkları yıkadım. Hemen namaza geçeceğim diye seviniyordum. Babam da camiden gelecek. Anahtarı yok çünkü. Çocuklar zile bastı. Abla arabanın farı açık kalmış diye. Uf, gittim. Onu kontrol ettim. Ay nasıl koşa koşa geldim. Babamın da anahtarı yok ya, kapıda kalacak diye korktum. Babaannem de gitmiş bizim aile binası. <laughs> Birazcık aküyü çalıştırdım. Birazcık arabayı çalışır halde bıraktım ki akü şarj olsun diye. Bakalım inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Bayağı açık kalmış arabanın farları çünkü. Babam hep bana kızardı. Bak beni de anladın, gördün mü? <laughs> Dikkat et diyorum o kadar. <laughs> Gelsin de hemen ona bir fırça kayayım. <laughs> Babam ya. Şimdi mutfağın işlerini bitirmeme çok az kaldı. Orayı toparlayayım, size de bir gösteririm. Sonra hemen namazımı kılmak istiyorum. Çok sıcak, klimayı açacağım. O şekilde kılacağım. Tata, mutfağı hallettim. Şimdi abdestim varken hemen öğlen namazımı kılayım. Babam da camiden geldi zaten o sırada. Arabanın da hiçbir sıkıntısı yokmuş. Rahatladım. Şükürler olsun. Çünkü daha önce birçok kez akü boşaldığı için yolda kalmıştık. Ne oldu baba? Babam da arkada beni yapıyor.
Arabamın şoförü. Arabamın şoförü.
<laughs>
Aküsü bitmeden çalıştırmış arabayı, şans olmuş. Aferin sana.
Ehliyeti alınca babamın en çok işine yaradı. Babam bu arada meyveler almış. Evet, hemen görüyorsunuz. Hemen daldı meyvelere. Baba! Öyle videolarda ses çıkartma. Babam camiden gelirken meyveler almış. Salçalı sosisi çok seviyor babam. Bugün yapmamı çok istedi ama yoktu evde. Yarın yapacağız onu da. Şeftaliyle üzüm de yıkarım birazdan. Namazdan sonra yeriz beraber. Babam meyvelerle uğraşmayı çok seviyor. Ben de o yüzden bu işi babama kilitledim. Memnun musun? Değilim.
Memnun değiliz ama yapıyoruz işte, ne yapalım.
Mecburuz. Yalan söylüyor.
Ya şu suyu dökmeyi de şey yapıyorum ya.
Babam su israfına çıldırıyor. Bir tane üzüm gitti.
Ne yapayım ya?
Yıkam onu. Yıka baba. Ha.
Ne yapıyoruz?
Tamam. Evet kızlar, şimdi namaz elbisemi giydim. Namazımı kılacağım. Ondan sonra geri kalan işleri halletmeye devam edeceğim. Namaz elbisemden çok memnunum. Şu tarafı lastikli. Hemen pıt diye baştan geçiyor ve tesettürlü olduğum için işte eşarbım nerede, eteğim nerede olayı da olmuyor. Hemen en güzeli sabah namazına böyle yukarıdan aşağı hemen bir anda giyip hazırlanabiliyorum. Kızlar aslında bir sürü işim vardı ama namazı kıldıktan sonra ev süpürmeye geçtim hemen. Çünkü şuralarda falan kahvaltıdan kalan milföy hamuru kırıntıları vardı. Onları ezmek istemiyorum <laughs> çünkü çok büyük günah. O yüzden eve hemen süpürüp kalan işlerimi gün battıktan sonra halletmeye karar verdim. Çünkü bir tane işbirliğim vardı. Onun videosunu çekmem gerekiyor. Bir kendime çeki düzen verip ufak bir makyaj yapıp hemen üstümü değiştirip videoyu hazırlamam, editlemem gerekiyor. Geri kalan işlerimi akşam üzeri de yaparım diye düşündüm. Evi süpürdüm, şimdi cephanemi de hazırladım. Şöyle tam camın karşısına geçtim. Önce yapılacaklar ve kalanlar listesini oluşturacağım. Çünkü hala beynimde birkaç tane sekme açık ve bu beni geriyor. Hemen not almam gerekiyor. Yaptığım, yapacağım eylemleri hemen yazacağım. Şu küçük tripodumu aldım yanıma. Bu benim gerçekten kurtarıcı. Makyaj malzemelerimi de aldım. Makyajımı hemen yapıp üzerimi değiştirip hemen videomu çekmeye başlıyorum. Evet, bu sefer de bambaşka bir Betül. Bugün 3 kılıkla karşınıza çıktım. En son namaz kılarken görmüştün sanırım beni. Şu an gerçekten içim o kadar rahatladı ki hem Instagram içeriklerimi videosunu çektim, hem reklam işbirliğimin videosunu çektim, editledim, markamızla görüştüm, anlaştım. O kadar içim rahat ki şimdi kalan tek adımımız ikindi namazımızı kılmak, akşam yemeğimizi yapmak ve odamda birkaç Ütülemem gereken şeyler vardı. Onun acelesi yok. Ama şu an en önemlilerini hallettim. Bir de Reels videosu çekersem süper olur benim için. Günümü verimli olarak geçirdiğimi düşünüyorum. Babam aç, sabahtan beri diyor ki, sabahtan beri dedim birkaç saat oldu. Ne yemek yapacaksın? Ne yemek yapacaksın? Böyle benim peşimde dolaşıyor. Baba diyorum çalışıyorum. Benim de işim gücüm var ama maalesef home office çalışmanın en kötü yanı bu kızlar. Asla size çalışıyor ve iş sahibi gözüyle bakmıyorlar. Mesela benim markalarla anlaşmam oluyor. O videonun güneş gitmeden çekmem gerekiyor. Belli bir süresi var. İşte örnek veriyorum, çarşamba gününe kadar teslim etmem gerekiyor. Editlerim bilmem ne, danışanlarım gün içerisinde yüzlerce sorular soruyorlar. Hepsiyle tek tek ilgileniyorum. Konu neydi onlara bakıyorum vesaire. Bu arada ben size mesleğimi söyledim mi? Asla hatırlamıyorum ama ben hem yeni doğan yoğun bakım hemşiresi, hem anestezi teknikeri, hem de anne bebek danışmanı, emzirme danışmanı Betül Gültekin. Artık o kadar bu cümle bende şey yaptı ki Instagram adım da o şekilde, emzirme danışmanım Betül Gültekin diye. Mesleğimin de nasıl şekilde ilerlettiğimi vesaire uzun bir video çekeceğim. Ama şu an olarak bir anne bebek danışmanı ve emziren annelere destek olan bir doğan bebek hemşiresi diye beni nitelendirirseniz çok mutlu olurum. Bugün kötü bir haber aldım bu arada, İkizler Burcu <laughs> özelliği. Bugün Kur'an okuyacağım kızlar. Zaten günlük okumalarımı yani her gün okumaya çalışıyorum bir yere vesaire gitmezsem. Her gün okumaya çalışıyorum. Bugünkü niyetim, bir tane danışanımın abisi yoğun bakımdaymış. O yüzden ona bir niyet edelim, Kur'an okuyalım. Bu videoyu izleyen de bir Fatiha okursa veyahut da bir salavat getirirse çok sevinirim. Direkt abisinin ruhuna gitsin ve ben şöyle bir huy edindim. Ne zaman Kur'an-ı Kerim okusam, bir sayfada okusam mutlaka daha önce danışmanlık alan veyahut da ilerisi de danışmanlık alacak olan bütün bebeklerime, bütün ülkede, dünyadaki bütün bebeklerimin annelerime ve bebeklerime dualar ediyorum. İşte bu gece çok huzurlu uyusunlar. Hasta olan bebeklerim iyileşsin. Benim danışmanlık verdiğim annelerim benim sayemde beni Rabbim vesile kılarak onların şifalanmasına destek olmama yardımcı olsun. Vesaire vesaire. Gerçekten mesleğimin maneviyatı çok yüksek olduğu için ben de bu şekilde sık sık dualar ediyorum ve Rabbime şükürler ediyorum. Çünkü hep böyle kafamda ebe mi olsam, yoğun bakım hemşiresi mi olsam ama annelerle de ilgilenmek istiyorum ama bebeklerle de ilgilenmek istiyorum kısmında hep araftaydım. Rabbim bana çok güzel bir kapı açtı ve ben iki grupla da çok yakından ilgilenebiliyorum. Ne kadar online olarak olsa da bu zamanda, eskiden bireysel eğitimlerim de vardı. Şu an ne kadar online olsa da ben gerçekten onları kalben çok yakınımda hissediyorum. Onların da beni öyle hissettiğine inanıyorum. Çünkü dönüşlerim hep bu şekilde. Ben bayağı konuşmuşum.
Sizi çok öpüyorum. Namazımı kılıp güzelce makyajımı temizleyip ondan sonra akşam yemeğine koşayım. Saatim 6 çeyrek geçiyor. Acıktım. Gerçekten acıktım. <laughs> Hadi bakalım, bay bay. Evet kızlar, videonun çok fazla uzun olmasını istemiyorum. Size evlatlık edinecek annelerimize nasıl süt getiriyoruz, relaktasyon eğitimiyle ilgili bilgiler veririm. Güzel, eğlenceli bir mesleğim var. Bunu da size sürece dahil ettiğimde siz de eğleneceğinizi düşünüyorum. Neyse, çok konuştum. Bugünlük videom bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Yorumlarda nasıl videolar atabilirim veyahut da işte soru cevap olarak videolar çekeceğim. Bana sorular sorabilirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın. Sizi çok çok öpüyorum. Bu kanalda bol bol neşe, içtenlik ve samimiyet var.